Doğum sonu postpartum dönem ve taburculuk eğitimi. İlk önce doğum sonu 6 tane izlemimiz vardır. Bunlardan birincisi 0-1 saatlerinde, ikincisi 1-6 saatlerinde, üçüncüsü 6-24 saatlerinde ve hastanededir bu ilk üçü. Dördüncü izlemden sonrası evde veya sağlık kuruluşunda gerçekleştirilebiliyor. Bizim burada birinci izlemde yapmamız gerekenler yaşamsal bulguları ilk bir saat içinde her 15 dakikada bir kontrol etmemiz lazım. Nabız, solunum, tansiyon, satürasyon. Kadında derinin rengine bakmamız gerekiyor. Uterus fundusun şekli ve yeri, loşanın rengi ve miktarı, perine epizyotomi varsa bu değerlendirilir. Ağrının varlığı ve yeri, intravenöz infüzyon yani sıvının türü, sıvının uygulanma hızı ve ilave edilen ilaç miktarı, İdrar çıkışı değerlendirilir eğer sondası varsa, yoksa da miktarı kaydedilir. Abdominal insizyonun ve varsa pansumanının durumu, bölgesel anestezi uygulanmışsa hareket edebilme durumu ve dediğimiz gibi vital bulguların takibi yapılıyor. Bizim ikinci izlemde yapmamız gerekenler ise şunlardır. Bebeğin kan grubuna göre RH uygunsuzluğu varsa anti-D immünoglobulin immünizasyonu uygulanır. Hemoglobin ölçümü yapılır. Annenin ilk 2 saat içinde idrar yapması için teşvik edilmesi, 6 saat içinde çıkarılan idrar miktarının kaydedilmesi gerekiyor. Annenin mobilizasyon için teşvik edilmesi ve annenin beslenmesinin sağlanması lazım. Bebeğini emzirmesi için yardımcı olunması ve gerekli eğitimin verilmesi, bebek bakımı konusunda eğitim verilmesidir. Bizim üçüncü izlemde yapacağımız şeyler ise ilk önce vital bulgularını almalıyız. Daha sonra kanama ve uterus involüsyonunu değerlendiririz. Eğer sorun yoksa anne hastaneden taburcu olacağı için genel vücut muayenesi yapılır. Meme, karın muayenesi, bacaklarda ödem, tromboflebit gibi durumlar kontrol edilmeli. Eğer annenin epizyotomisi varsa insizyon yeri, perine hematom veya inkontinans açısından değerlendirilir. Sezaryen ise insizyon yeri ve karın muayenesi yapılmalıdır. Bizim üçüncü izlemde yapacağımız bir diğer uygulamalar ise hemoglobin ölçümü, lohusanın aile içi şiddet açısından değerlendirilmesi, daha sonraki izlemleri için bilgi verilmesi gerekiyor. Normal doğumda perine bakımı yapılmalı, idrar çıkışı değerlendirilmeli, annenin mobilizasyonu sağlanmalı, annenin psikolojik durumu değerlendirilmeli, anne bebek ilişkisi değerlendirilir ve emzirme eğitimi verilir. Doğum sonu lohusanın demir ve D vitamini desteği alması da sağlanabiliyor.
Bizim dördüncü izlemde yapacağımız şeyler annenin genel durumu gibi hani durumlar değerlendiriliyor. Kanama, idrar problemi, memesinde, emzirmesinde bir problem, ağrı var mı? Bunları sorgularız. Loşyası, normal doğum perine yeri değerlendiriliyor. İdrar yapmasıyla ilgili bir problem varsa gerekli tahliller yaptırılıyor. Sırt, göğüs ve baş ağrısı olup olmadığı sorulur. Sezaryen yeri 24 saat sonra açılır. Enfeksiyon açısından değerlendirilir. Dördüncü izlemde yapılacak bir diğer uygulamalarsa uterusu büyüklük, tonüs ve pozisyon açısından değerlendirilir ve perine muayenesi yapılır. Loşya ve varsa epizyotomi hattı açılma ve enfeksiyon bulguları açısından değerlendirilir. Konstipasyon mevcutsa lifli besin ve sıvı gıdaların tüketilmesi önerilir. Varsa sezaryen insizyon yeri değerlendirilir. Kadının emzirmesi değerlendirilir. Günde kaç defa miktarı vesaire gibi. Anne bebek ilişkisi sorgulanır ve postpartum taburculuk eğitim konularına geçelim. İlk önce uterus masajıyla başlarız. Daha sonra loşyanın normal ve anormal özelliklerini anlatırız. Sonrasında involüsyon, eğer varsa epizyotomi bakımı, karın insizyon bakımı, genel vücut hijyeni, emziren ve emzirmeyen kadınlar için meme bakımı, bağırsak fonksiyonu, idrar fonksiyonu, beslenme, uyku ve dinlenme, egzersiz, cinsel aktivite, aile planlaması, doğum sonrası tehlike işaretleri sorgulanır ve bu değerler kaydedilir.